Hayatının damla damla akışını izle.
Varus A D kasar. İnşallah. Bakalım, göreceğiz. Trollü olabilirim de biraz limit test, birazcık ekstra gameplay. Bir şeyler deneyeceğim bu el. Nı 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 nı. Oh fuck. Oh fuck. Oh shit. Oh fuck. Oh. Oh shit. Oh. Pff, Word. Dın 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 dın. Tatariko. Hey. Ulan chat'e bakıyordum. Hoş geldin. Kaçıncı ay onuna bakacağım. Bakamıyorum şu an. What the hell? Oh my god. No way. Hey, hey. Bak Morgana, herkes burada şu an. Herkes şu anda bunun farkında yani, yaşanacakların. Öldü. Ultim daha erken patlayacak. Double kill. Basmayacağım W'mu bilerek. Ghost'um devam ediyor çünkü yakalayabilirim. Mesela şöyle bir yerde işimize yarayabilir. İyi farm yapıyorum. Yo, iyi farm yapmıyorum. Bu iyi farm değil yani şu anki yaptım. Ne yaptın bana? E'ni tutursan öldürüyormuşsun ya.
Çok gereksiz bir ölüm. But. Ah. Beynimi sıktılar ya. Ding ding ding. O ne? Bak ben buna koşarım. İzleyin. Kos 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 kos. Lol. Dead. Ha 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 ha. Ha ha ha. Lol. Celerity mi be? Kozmik hızlandırıcı mı be? Nereye gidebiliriz? Bu adam bunu öldürmüş. Bot lane'e gidebilir sadece. Bot lane ölü. Hiçbir şey yok şu an haritada yapacak. Şunun dışında. Abi gerçekten şey yedim. İnanamıyorum. Asist alayım şuradan. Zaten W ile alacaktım da. İki kişi tutturmaya çalıştım da menzil uzaktı. Ben bunu almak istiyorum ya. Kaç tane Q atabilirim bunlar gitmeden? İki tane atabiliyoruz. Değmedi mi? What the fuck? Huda, Huda. Bu ne? Bu build ne? Biz... Oho, sıçtık biz ya. Wow. Şu an bir ultim olsa burada. Ee... Aa, çok kötü. What the fuck? Kaç kaç kaç. Öldü. Sansızlık. Bu flash attı o zaman. Yo. E süper. Ne kadar kötü oynadım. Niye böyle oynadım ben burayı? Hmm, Warwick koşuyor üstüme. <coughs> Durmayalım burada. Takıma falan filan, anladın mı?
Baron Nashor. Uh, Baron Nashor is uh, oh my god there, oh my god. Ooh. Yakışıklı de kim? What? <laughs>
Killing spree.
Bu nasıl kan? Ne güzel dodge'ladı Emi öyle. Helal olsun.
An ally has been slain.
Ölmeyin çocuklar, ölmeyin. Aa, dokuz kişi burada da söylüyorsunuz. Aa, takım. Lanet olsun takım, lanet olsun. Hayır.
An ally has been slain.
Aa, yapmayın. Aa.
An ally has been slain.
Hala ölüyorlar. <coughs>
Your team has destroyed a turret.
Baron Nashor gidiyor. Baron Nashor. <sighs> Anladık. Ver.
Ally has been slain.
Bye bye.
Rampage.
Ee, ya oha, Spider-Man misin ya? Ölmüyor lan benim çar. Bana da bye bye.
An
Nereden tutturdu E'yi kanka? Balan bana buradan buraya E attı. Bu nasıl, ne bu? Nasıl bir Sylas bu? Kötü W attım. Niye şimdi öldüğümü söyleyeceğim size orada. Neden W kullandım? Warwick'in tüneli almasını planlamıyordum. Bana geri dönmesini, oto atak atmasını planlıyordum. Heal almasını engelleyecektim ama adam tüneli alınca ben mal gibi W atmış oldum. Sonra öldük böyle. Sonuç olarak ne oldu? W boşa kullandığım için ve takımda kimse benden başka hasar vurmadığı için ben W boşa kullandım, öldüm. Sonra herkes ölecek. Arkasına adam geliyor mu bunun? Bana oynama... Öldüremeyeceksin ki beni, ne yapıyorsun? Amaç ne tam olarak? Niye böyle bir şey yapıyorsun? On... Neyse. Bu level'da. Karakter olarak bir de itemini atarak başlıyorsun. Kayıt yeteneğinle kalmıyor. Wow! Vurdum o E'yi, bayağı hasar yiyecek. Alma kanka, niye aldın kankam benim? Adam zaten ölecek. Nereye gitti adam? Adamı alması zaten öldüreceğiz.
Ya o... o... <clears throat> Tabii efendim. Ee, ultisini almamış mıyız biz bu adam? Ben ultiyi nereye fırlattım? Ben Zayan ultisini aldık diye fark ettim, almamışız. Bak. Whole Slayer.
Has been slain.
Bok gibi bir fight dönecek burada ama. Hadi bakalım. Uf. Sylas.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Shut down. Helal be Mother Bear. O! Brezilya?
Shut down.
O adam niye hasar, adam niye hasar yemiyor? Ignite'ım da boşa gitti. Fuck. Dondu dondu. Dondu. Ama o ejderi verirsek kaybederiz. Hasar yemiyor Sylas. Rabadon'um var, yine bir vuruyorum adamı. Niye öyle? Shadow Flame alayım ben de. Şimdilik bunu alacağım. O e, ejder fight için bunu alacağım. Daha hızlı kasarız. on sekiz level, dört bin yüz kırk dört canı olan bir Vladimir ama bunu verdik. Ha tamam. Kötü bir ulti değil. Burada burada. <laughs> Kos kos kos. Oo! What the fuck? Şaşırdım, kendime şaşırdım. O kadar vurmayı beklemiyordum. What the fuck? Ko- <laughs> Koşuşa bak benim. Bitir oyunu, bitir bitir. Niye bitirmiyoruz oyunu? Bizim Udyr'le Bard ne yapıyor? Udyr Bard?
Your team has destroyed a turret.
Udyr Bard, Udyr Bard ne yapıyorsunuz? Alo? Şaka mı bu? Şu anda?
Your team has destroyed a turret.
Ölmüyorum ha. Peki öldürebilecekler mi? Yok.
Your team has destroyed a turret.
Öl, ölürse biter. Okay, G G's.
Double kill.
Pardon küfür için. De çoktan bitmişti gelseler. Dümdüz mid lane'e tıklasalar bitirecektik oyun. Bot lane'den niye gider anlamadım. Vaf. Döner demiştin. İyi de hiç kaybetmedik ki oyunu zaten. Hani geri düşme bir, gibi bir muhabbet olmadı ki. Sadece adamların adamları bin beş yüz vurmayı beklemiyordum ya. Galiba ee, full build Vladimir ya. Çok ne aldığının önemi yok galiba. on sekiz level full build Vladimir olduktan sonra ne aldığımızın pek bir önemi kalmıyor.